Geçtiğimiz hafta Mersin'deki polis evine gerçekleştirilen terör saldırısıyla ülkece sarsıldık. Bu hain saldırıda şehit olan polisimize tekrar Allah'tan rahmet, ailesine ve milletimize başsağlığı diliyoruz. Biz ülke olarak acı duyduk, sarsıldık ama gördük ki Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler acıyı paylaşmak yerine cenazemizi hiçe sayarak kutsal şehit tabutunu siyasete malzeme etmiş, buradan nasıl bir karalama operasyonu düzenleriz, nasıl bir siyasi kazanım elde ederiz derdine düşmüştür. Ey Fotoroman Süleyman, sende vicdan var mı? Milyonlarca yürek şehidin acısını yaşarken hiç mi utanmadın böyle bir kumpas kurmaya? O an aklınıza böyle aşağılık bir planı işletmek nasıl geldi? İçişleri Bakanı bizzat AK Parti hükümeti tarafından serbest bırakılmış 4. yargı paketiyle cezaevinden tahliye edilmiş bir PKK'lının saldırıyı düzenlediğini iddia etti. Gazeteci görünümlü tetikçiler ve troll ordularıyla kurduğu kumpasın gerçek yüzü çok kısa sürede ortaya çıktı. Ülkemizin genel asayişini sağlamakla görevli olan İçişleri Bakanı kamuoyu önünde açıkça suç işledi ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik etti. Biz Fotoroman Süleyman'ın suçlularla yan yana gelmesine, suç işlemesine alışığız. Çünkü uyuşturucu kaçakçılarından siber suçlulara, çete liderlerinden kadın katillerine kadar kendisinin geniş bir fotoğraf albümü var. Suçlularla fotoğrafları albüm olmuş İçişleri Bakanı'na takılmış en güzel lakap Fotoroman Süleyman'dır. Biz bunun bilincindeyiz. Bunun da üzerine çıkamayacağımızı biliyoruz. Ancak kendisine yeni bir lakap takacağız. Bundan sonra onun adı Pinokyo Süleyman. Hepimizin çocukluğundan da hatırlayacağı gibi Pinokyo da aynı Süleyman Soylu gibi beceriksiz bir yalancıdır. Yalan söylediğinin ortaya çıkması üzerine burnu uzamaktadır.
Pinokyo Süleyman, Kumpasçı Süleyman, şunu iyi bil. Biz senin kumpaslarına asla boyun eğmeyiz. Çok sevdiğimiz ülkemizi senin gibilerin elinden kurtaracağız. İşini yapmak yerine kumpas kuran senin gibiler önümüzdeki ilk seçimde tarihin tozlu raflarına kaldırılacak. Ama sana bir sürprizimiz daha var. O seçimler gelene kadar Türkiye'nin her yerinde senin için hazırladığımız bu fotoroman albümü dağıtacağız. Bu fotoroman albümde yan yana geldiğin bütün suçlularla fotoğraflarım var. Bu fotoğrafları tüm Türkiye'de halkımızın gözleri önüne sereceğiz ve meydanlarda senin fotoroman albümünü dağıtacağız. İçinde bir nebze insanlık onuru kaldıysa bir taksiciyi bahane ederek attığın bu iftiradan dolayı pişman olduğunu söyle. Derhal CHP'den ve kamuoyundan özür dile. Bu millete yapacağın en büyük iyilik o bulunduğun görevden istifa etmektir. Katıldığınız için herkese teşekkür ediyoruz.